Kedini fırçalamayı alışkanlık edin, kürkünü fırçalarken önden arkaya doğru yaptığın o ritmik hareket kedinin hoşuna gidecektir. Kedinle sessiz zaman geçir, kediler huzuru ve sessizliği sever. Onunla biraz sessiz zaman geçirmek ikiniz için de eğlenceli ve rahatlatıcı olabilir. Kedin için birden fazla uyuma noktası oluştur, kedin uyumaya bayılır. Kedine evin çeşitli yerlerinde uyuyabileceği rahat yerler sağlayarak onu şımartabilirsin. Kedine birden fazla tırmalama sütunu sağla. Tırmalamak, bir kedinin genel sağlığının önemli bir kısmıdır. Tırnaklarının törpülenmesi, egzersiz yapmasını ve kaslarını esnetmesini sağlar. Kedine oynaması için bolca oyuncak ver. Kedine oynaması için bir ya da iki oyuncak vermek onu şımartmaya yetmez. Ona adeta sonsuz sayıda oyuncak sunmalısın. Neyse ki bunun için bir servet harcaman gerekmez. Sadece bir oyuncağa çok fazla alışmaması için oyuncakları düzenli aralıklarla, yaklaşık haftada bir, dönüşümlü olarak değiştir. Kedinle oyun zamanınıza yaratıcılık ekle. Kedin kesinlikle kendini eğlendirebilir ama yine de seninle bolca etkileşime girmeye ihtiyacı vardır. Oyun zamanında yaratıcı olmak, bu zamanı ikiniz için de eğlenceli ve keyifli kılabilir. Örneğin, kanepenin arkasına saklan ve seni görene kadar başını kenardan uzat. Hemen tekrar saklan ve gizlice yanına gelmesini bekle, bu aktivite onun avını avlamasına benzer. Kedin için ilginç bir görsel deneyim yarat. Bunu yapmanın basit bir yolu, ev pencerelerine rahat tünekler yerleştirmektir. Evinin manzarasına bağlı olarak, kedin saatlerce pencereden dışarıya bakarak eğlenebilir. Arka bahçen varsa kedinin, kuşların gelip gidişini izlemesi için arka bahçene kuşlar için yemlik ve kuş banyosu koyabilirsin. Kedine arada bir lezzetli bir ödül maması ver. Ödül maması, kedini şımartmanın harika bir yoludur. Ama bazı nedenlerden ötürü, kedine her gün ödül maması vermemelisin. İlk olarak, birçok kedi ödül mamasının neredeyse hiçbir besin değeri yoktur. Evinin çeşitli yerlerine birden fazla kedi kumu kabı yerleştir. Yaşlı kediler gezinmekte zorlanabilir, o yüzden kum kaplarına yürümekte de güçlük çekebilirler. Ayrıca, yaşlı kediler idrar yolu sorunları yaşayabilir ve bu sorunlar, kum kabına zamanında ulaşmalarını güçleştirebilir. Kedinin, vaktinin çoğunu geçirdiği yerlere kum kapları yerleştirmek kazara çiş ya da kaka yapmasını engellemeye yardım edecektir.
Tutarlı ve stressiz bir rutin sürdür. Hareketliliğinin azalmasına ek olarak, yaşlı kedin görme ve işitme kaybı da yaşıyor olabilir. Bu nedenle yol bulma becerisinden endişe etmeye başlayabilir. Beslenme ve oyun zamanlarını tutarlı bir şekilde sürdürerek yaşadığı yerde kendini daha güvende ve rahat hissetmesine yardım edebilirsin. Yaşlı kedine masaj yap. Yaşlı kedine masaj yapmak, tutulmuş kaslarını ve eklemlerini gevşetebilir ve kan dolaşımını arttırabilir. Buna ek olarak, ona masaj yapman kendisini sana daha bağlı hissetmesine yardımcı olabilir ve bu, yaşlı kediler için çok önemli bir şeydir. Ayrıca, ona masaj yapman her yerini kontrol etmene ve veterinerin tarafından daha dikkatli muayene edilmesi gerekebilen yumruları ve tümsekleri saptamana fırsat verir. Yaşlı kedini tara. Yaşlı kedin potansiyel olarak tutulmuş kasları ve eklemleriyle kendisini eskisi gibi yalayarak temizleyemeyebilir. Onu tararken yumuşak bir fırça kullandığından emin ol çünkü yaşlı kedilerin derisi, genç kedilerinkine göre daha hassastır. Yaşlı kedinin beslenmesini değiştir. Yaşlı kedinin, genç bir kediden daha farklı besin ihtiyaçları vardır. 7 ila 9 yaşında olduğunda yetişkin kedi diyetinden yaşlı kedi diyetine geçirmeye başla. Bu, besin maddelerini dengeli bir şekilde almasını sağlayacaktır. Yaşlı kedinin uyuduğu yere fazladan örtü koy. Yaşlı kedin uyurken altında fazladan yumuşak örtü olmasını kesinlikle hoş karşılayacaktır. Ağrıyan eklemlerine ek olarak, biraz kas kütlesi de kaybetmiş olabilir ve bu, uykuyu çok rahatsız hale getirir.